Yönetmen. Tatil kitabını bizim büyük çaresizliğimizi çekti. Ulusal ve uluslararası önemli sinema festivallerinde ödüller aldı. Taşra'nın çocukluğunu da, büyük şehrin insan ruhuna ezen karmaşasını da layıkıyla anlattı. Hikayesi olan, hikayesini iyi anlatan adamlardandı velhasıl. Bir heyecanın, dolu dolu anlatmanın, incelikli düşünmenin adamıydı Seyfi Teoman. Ülke sinemasına genç yaşında önemli katkılar yapmaya başlamıştı. Benim için sinema sanatının gücü ve büyüsü derin bir etkinin ve anlam dünyasının kapılarını aralayabilmesinde, anlaşılması, tanımlanması zor, karmaşık durumları sezdirebilme yeteneğinde saklı. Bu, ha milyonlarca dolar harcanmış bir süper yapımda gerçekleşsin, ha bir öğrenci filminin kaba montajında tesadüfen bulsun, benim için değer fark etmiyor demişti. Bu derinliğin ve anlamın peşine düştü ve yol olanlara da omuz verdi. Büyük Yunus, bu dünyada bir nesneye yar için, yiğit iken ölenlere gök ekini biçmiş gibi demişti. Aynı öyleyiz biz de. İçimiz yanıyor, özümüz göğünüyor Seyfi için. otuz beş yaşında bu dünyadan uğurladık. Dostumuzdur, yol arkadaşımızdır, Allah'tan rahmet dilediğimizdir.